Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün FNAF pizzacısı yapıyoruz. Normalde kaydı almıştım. Kayıt bir anda kendiliğinden durmuş. O yüzden yeni kaydı açtım. Buradaydım, buradaydık. Arkadaşım Bahri ile beraber. Ya yeter. Akıllanmayacak bu. Belirli bir süre cezanı çek. <laughs> Cezanı çek. Ya dombili tamam alıyorum ama ne yapacağımı biliyorum. Şu oyuncuyu dünyadan at. Eoguzcu. Basıyorum. Tam orada yap. Orada yap. Bak delirtme beni. Ya kanka yardım et artık ya. Burada neler vardı la burada? Üye yaptım. Şimdi burada hmm. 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 Ne yapacağız lan? Ben niye e, şey onu nasıl yapacağım? Böyle mi yapacağım? Yo. Bu da yatak gibi oldu. Şöyle yapsak. Bunu neyle yapacağım ben? İnşaat blokları. Ya Minecraft getir artık şu dik yarım basamağı. Tamam bundan kullanacağız o zaman. Ee, neyinden kullanalım? Civciv farmı eşletiyor adam orada ya. Biz burada ne yapıyoruz? Orada civciv farmı diyor. Hemen koyalım. Heh, tamam. Burada tablomuz vardı. Şu şekilde.
Hakan Çalhanoğlu burada. Heh, şöyle. Ee, şurada demir kapımız olacak. Hı. Demir kapı lazım bize. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenirseniz bir sus. Video videomu beğenirseniz abone olup like atabilirsiniz. Devam edelim. Ee, şu... Ne yapacağım? Ay. Arkadaşlar beni şundan kurtarın ya. Ya arkadaşlar bu da şey. İşte anlamayanlarınız varsa kapı bu. Tanıştırayım. Çıkıp gidebilirsiniz o zaman videodan. Chicken jockey. Hadi delireceğim. <laughs> Ya Rocket Chicken ne? Rocket Chicken ne oğlum? Chicken jockey. Yok. Şey. La- lava chicken. Lava chicken. Çi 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 chicken. Hayır. Çi çi chicken. Steve's lava chicken. Öyle devam ediyor, tam bilmiyorum. Cam. Abo ne diyorsun? Ya oğlum. Arkadaşlar ben kendim yapmıyor muyum? Yorumlara yazın. Ben kendim yapıyorum. Ne yapıyorsun lan orada ya? Ya. Dur ya, sana yardım edeyim dur. Heh. Abi şeyde ne yapıyoruz? Bunlar da çocuk ruhları değil mi? Dur dur, nasıldı lan? Ya uçarım büyünüzü. Uçarım büyünüze ya. Al şunu. Birazdan orası cehenneme dönüşecek ama neyse. Ç ç ç chicken.
Hayır, <laughs> hayır, hayır. Arkadaşım bu kadar cani işte. Cani diyorum lan, cahil, cahil mi diyorum ben? Burada o Bonnie'nin girdiği o oda var arkadaşlar, temizlik odası. Let's sweep sweep sweep. Ya kanka yardım et. FNAF bir dükkanı mı yapıyoruz? Ama pizzacısı mı yapıyoruz? Tavuk mu yakıyoruz belli değil. Gelmeyeceğim. Ne bileyim. Lan hayır, çarpma değil. Çarpma değil. Ne bileyim. Neydi? Çarpma değil. Büyük girdap olması lazım aga, girdap. Tam doğru söyledim mi bilmiyorum ama. Oğlum gel şuraya. Yardım et azıcık. Tek ben yapıyorum. Arkadaşlar burada kesinlikle dış görünüşüne önem verilmeyecektir. Hani burada kutu olmayacaktır. Söyleyeyim onu. Roblox'taki oyunlar gibi. Burası. Başka ne kaldı? Ya bak.
Hmm, ne yapacağım? <laughs> Neyse. Ee, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Usta. Şaşırdım. Ocak var. Yok. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Sonraki bölümde de artık bu tarafı yaparız. O zaman herkese görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.